Selamlar arkadaşlar. Bugün Lapu Lapu oynayacağım. Karşımızda şekil pikler var.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Vay arkadaş. 4 flash 1 pençe.
Hepsini ez ve geç.
Bize de aynıymış la. Tipe bak. <laughs> Bir komik bir görüntü oluştu.
Minyonlar doldu.
Neden bilmiyorum. Kaç şey şuraya gelsin. Kulem şuraya gelsin. Şunu açalım hocam. Karşımda Guinevere var. Bakalım Guinevere reis'e nereye yapabileceğiz? İkisi de buff yedi ama Guinevere'in basit bir buff. İşte havaya savurma süresi falan şey oldu.
Denizler tanrısı bizi her kötülükten koruyacaktır.
Havaya savurma süresi arttı. Lapu için çok fazla değişiklik var. Hasar azaltması, ultisi hasar azaltmasından tut işte ultisinin hangi etkilerle bozulacağına kadar bayağı yüksek değişiklikler var. O yüzden artık hani oynanır mı oynanır, meta'ya girer mi?
Özgürlüğümüzü istiyorsan kanımızı al.
Vallahi bu kafayla girer hocam. Dur nerede bu? Ha?
Onlara neyimiz varmış göstereceğiz.
Bulamadım arkadaş.
Hücum!
Bana şunu bir ver hocam. Guinevere hala yok. Nedense. Dur hocam şöyle. Aşırı geç geldim. Çok fazla geç geldim işten. Dün zaten mahvolmuştum direkt. Hani şimdi diyen olur ki kardeşim neden işte video gelmedi falan.
Ne gerek var ormanlar ve dağlar olduğu sürece?
Beyler gelirdi. Yani en kötü ihtimalle şey bile yapardım. Hani derdim ki ya böyle diğer hesaba geçeyim. Zaten Epic'teyiz, ne diğer hesabı. Kulüp atardım, bir şey yapardım. Tek maç çeker atardım. Onu bile yapamayacak kadar sıkıntıdaydım.
İnançlı bir orduyu kim tutabilir?
O yüzden günü videosuz bir şekilde es geçtim. Bugün de bayağı yani yoğun geçti. Düne kıyasla nispeten daha iyiydi tabii ki. Sonra dedim ki hocam eve geldim işte yemek yedim falan. Sonra dedim ki hadi bismillah. Videoya başlama zamanı. Yani vurabildiğim kadarını vurdum. Bana atlar mı? Baitleyeyim şöyle. Yok, baitlediğim çok belli oluyor galiba var ya. Ay çocuk base attı. Bu iyi oldu. Şuradan hızlısından burayı iterim.
Takım arkadaşın katledildi.
Bizim çocuğa şöyle bir destek atalım hocam. Tamamdır.
Takımın kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi.
Şunu da alalım. Ah, bayağı bu arada şeyi söyleyecektim işte 200 abone özel falan şeyin
Asla fethedilemez.
Katledildi.
oldu, etkinliğin oldu. Arkadaşlar 30 kişinin katılıp 10 kişinin oy kullandığı oylamada kazanan canlı yayın oldu.
Arkadaşın katledildi.
Ve canlı yayın bakalım ya bu akşam haber verir çekmeyi düşünürüm.
Kanla kazanılan bu toprakları kanınız dökülmeden terk etmeyin.
Ya da bir sonraki size pazar ya bu akşam çekerim işte duruma bağlı, nasıl ayarlayabileceğime bağlı ya da yarın çekerim.
Kanımız akabilir ancak ruhlarımız asla teslim olmayacak.
Yarın pazar günü. Baktık olmuyor uzatırız işte. Ben yarın duruma göre haber veririm zaten. Veya bu akşam çekeceksem videodan sonra haber veririm. Çekerim veya çekmem diye.
Şöyle bir alayım ben. Eleman yük toplamaya bakıyor. Güzel. Yük toplayamaz artık.
Düşman katledildi.
Başta var ya bu arkadaşın, ondan ötürü biraz çekingen oynuyorum.
Biz kabusun
Neden? Kaplumbağa deden kardeşim. Aynen kardeşim. Ben de diyordum nerede? Hasar azaltmam var zaten. Sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Çok güzel. Çık şuraya hocam. Ya flash'ıma değdi mi tartışılır.
İntikam için bilenen kılıçlarımızın tadına bakın.
En azından arkadaşı aldık. Bir de yardıma gideceğim bu arada. Gerçi bir de yardıma bile gerek yok. Sen bana şunu ver. Şunu da alalım. Hocam vur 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 vur. Güzel bir şekilde. Tamamdır. Bir de zıplamasını da kullanırsa. Bu enayi yine keserim var ya ama harbi yeter la. Adamı zaten mahvettik. Daha fazlası şov olur. Artı ölme ihtimalim de var. Ölme ihtimalim olan yere girmek istemiyorum. Buraya bir gel be hocam ya.
Toprağına göz dikene acıma.
Ya bu Türk mü bize? Bakalım bir.
Ez ve geç.
Yok, Türk değil bu. Ya bilmiyorum. Genelde Japon bayraklar Türk oluyor. Bu arkadaşta ufak bir lagım varımsı havası aldım.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Şurada bekleyeceğim. Belki buraya atlamak ister diye.
Desteğe ne gerek var? Ormanlar ve dağlar olduğu sürece.
İstemedi. Belki ister. Hala isteyebilir. İstemedi kardeşim. Sıkıntı yok. Problem yok. Şu şekilde burayı ben de uzaktan itebilirim. O da uzaktan itebilir. O yüzden en mantıklı şey yol buradan çıkmak olacaktır. Çocuğun kesin lag. Ya şimdi ey oto yetenek sana bir şey diyeceğim şimdi. Neyse demeyeyim. Bende kalsın, o da bende kalsın.
Düşman katledildi.
Kankam beni kesebileceğini <laughs> düşünüyorsun. Bir de kahin versem var ya. Of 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 of. 6 saniye ultim dönüyor. Bir şey değil mi? Lapu çok manyak bir şey olmuş ha.
Takım arkadaşın katledildi.
Güzel. <laughs> Bir şey değil mi? Manyak bir şey olmuş Lapu ha. Dahası da var bir de. Dur sen dur. Daha kahinimiz bitecek. Daha vahşi zırhımız bitecek.
İntikam için bilenen kılıçlarımızın tadına bak.
Daha kıyamet kanatlarımız bitecek. Sen o zaman gör. Hasar. <laughs> Aşırı eğleniyorum şu an. Gel buraya kardeşim ya. Ayıp ediyorsun, gel. Tamam, kimse yok. Kulemi açmak istiyorum artık selametle. Bismillah.
Denizler tanrısı bizi her
Bir kuleyi yıktı.
Sen öldün bu arada.
Ölürsün kardeşim. Yetenekler aşırı hızlı dönüyor var ya. Abo ne diyorsun? Bir de üst liglerde bu banlanır bile bu arada. Lap lap lup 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 artık göremeyeceğiz bile muhtemelen.
2'de 2. Takımın bir kule yıktı.
Reis biraz daha geriden oyna be. Biraz daha geriden be.
Katledildi.
Neyse sağlık olsun.
Seri katil.
Diğer flash yetenek oyunu yapmak isteyebilir. Zannetmiyorum. Ver şunu hocam. Ne ver bana? Kıyamet kanatları ya. Kıyamet kanatları da biraz keyfimize bakalım.
Onlara neyimiz varmış
Reis. Ne yapıyorsun reis?
Takımın kaplumbağayı katletti.
göstereceğiz. Hücum!
Hadi be. Tepki veremedik.
Topraklarımızdan defol!
<laughs> Adama bak be, Alucard kesecek. Adam ölmüyor mu canım?
Biz kabusunuz olacağız.
Şunu bir alayım. Alma ormanımı yazan var.
Rica ederim.
Toprağına göz dikene acıma.
Düşman katledildi.
Ulan ne tip çar çıktı bu lafı da be.
Düşman katledildi.
<laughs> Aşırı eğleniyorum. Lapıya bak, kafayı yersin. 3 tane bir skill spamlıyor.
Kanla kazanılan bu toprakları kanınız
Gerçi bekleme sürem baya fazla ya. Normal.
Takımın bir kule
dökülmeden terk etmeyin.
Normal, cidden normal.
yıktı.
Vur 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 vur. Tamamdır hocam. Ne bu? Bu ne bu? Bu dursun. Bunu her türlü kullanacağız çünkü. Bekleme süresi tam kasınca acaba artık ne dönüyor? Şuna baksana, hani bildiğin yetenek spamlıyorum lapıyla.
Takımın bir kule yıktı.
Aşırı problemli çar ya ama yani gol farkı da var tabii, seviye farkı olsun, her şey var ama Epic'teyiz kanka, ne diyeyim şimdi? Çıkıp mistikte bir video çekeyim. Ben burayı alırım ya her türlü.
2'de 2 attı. Bir kuleyi yıktı. Seri katil. Düşman düştü. 3 attı.
Sen öldün kanka. Hop. Bir şey diyeyim mi? Angela'ları var. Angela'ları var. Benim acilinden şey de yapmam lazım. İtemin adı ne? Atlantik kargısı. Atlantik kargısı. <laughs> Hocam ben hiç iyi değilim ya. Gerçekten. Atlantis kargısı pardon arkadaşlar. İtemin ismini biliyorum evet. Ufak bir ses tıkırtı tukurtusu gelebilir. Kısın şimdiden.
Yavaşça yapmaya çalıştım. Umarım çok fazla gelmemiştir. Bir daha geliyor. Dikkat. Hop, tamam. Lakları yerine oturtmam lazım düzgünüm. Reisin şeysi beni kıl payı teğet geçti.
Onlara neyimiz varmış göstereceğiz.
Neyse ki.
Hücum!
Şunu alayım ben. Teşekkür ederim. Bu elemana girsem hiç iyi şeyler olmayacak gibi.
İntikam için bilenen kılıçlarımızın tadına bakın.
<laughs> Bayağı iyi vuruyorum bu arada. <laughs> Tipe bak. Hatta Alucard. Siz şimdi öldünüz. Ya hocam şey mi çıkmış o? Hay senin o gök kıranın olmasa var ya. Parça pinçik ediyordum orayı. Tam anlamıyla parça pinçik ediyordum. Allah'ın cezası caçar. Atlantis kargısı çıkmış, bende de yok.
Katledildi. Düşman ezip geçiyor.
Mahvetti bizi eleman. Neydi bu? %8 vuruyordu ama canı benden yüksek olan biri yoktur herhalde. Direkt bana şey ver ya. Ayaz ver. Gerçi 160 seviyesine düştü artık değil mi?
Düşman lordu katledildi.
Problem yok. Ben bu maçı kazandırırım. Siz rahat olun. Rahatta kalın. Bu maç bende. Bu maç bende beyler.
Denizler tanrısı bizi her kötülükten koruyacak.
Bana gel bana. Tamam. Onu ben alayım. Gelir ağlar. Mavimi niye aldın yahu? Yahu mavimi neden aldın yahu? Kardeşim. Kardeşim. Yürü git şuradan.
Bazı insanlar asla pes edilemez.
Kuleniz yıkıldı.
Gir lan çocuğa. La gir lan çocuğa.
Düşman aman vermiyor.
Ulan girsen kesiyordum bu arada da. Harbi girsen kesiyordun.
İki attı.
Ha gerçi mistikte değilsin. Gayzer adam mistikte değilsin. Bak iki kere düştün. 8K farm karşı X'e 10K farm'a ulaştı kanka. Bir sakin ol biraz. Ayaz bitmeden dalma. Neydi? Neydi o şarkının adı? Zalim dünyanın rengine kandım değil mi? He. Bu da şey dur. Güzel bir şey lazım. Yeni güncellemeyle Lapu'nun rengine kandım. Aynen.
Düşman destan yazıyor.
Zalim de bir şey diyeceğim. Ben bunlardan telif yer miyim acaba ilerleyen zamanlarda ya?
Ne gerek var ozanla ve dağlar olduğu sürece?
Hani düşünsene şey yapıyorsun. Adamın şarkısına benzer bir şarkı söylediğin için telif yiyorsun. Bilmiyorum, yer miyim acaba?
Özgürlüğümüzü istiyorsan kanımızı alman gerek.
Ya da yedirirler mi? O da var mesela. Yedirirler mi?
Çalıyı denemedir herhalde. O kadar da değil. Novare 026 oynamışlar arkadaş. Kıyamam.
Denizler tanrısı bizi her kötülükten
Hadi be.
Kuleniz yıkıldı.
koruyacak.
Tamam, ben buradan çıkarım rahat bir şekilde. Aynen öyle. Bu yetenek zaten 3-5 saniyede bir dönüyor.
Kuleniz saldırı altında.
Kaç saniye şu an mesela? 10 saniye. Hadi buyur. 10 saniye sonra yine skill spamlayacağız.
Altın geri.
Kankam ona o şekilde girme.
Düşman destan yazıyor.
Ama belki sıkıntı yok. Benlik bir sıkıntı yok.
Kuleniz yıkıldı.
Biraz daha dayanırım.
Düşman destan yazıyor.
Bilgisayarın acil ölmesi lazım ama hazır şeyin Angela'nın ultisi yok. Girmek aşırı mantıklı geliyor bana şu an.
Toprağına göz diken ağacı.
Hay senin şimdi ya. Uf. Öldür.
Buraya kadar.
İyi yetenek yemeyeyim şimdilik. Bir şey diyeyim mi? Ben burayı parça pinçik ederim. Çok ciddiyim, parça pinçik ederim orayı.
İntikam için bilenen kılıçlarımızın tadına bakın.
Doldurduğum cana baksana. Ayazım da bitti. Kıyamet kanatlarım var. Şu an buraya sadece vahşi güç zırhı lazım. Full tank bir lap lap lup lup lap lup lup oynayacağız.
Nokta toplan.
Hadi bakalım. Ama vuran ha. Tank kastıkça vuran kardeşim. Yeni metane tank kas hasar vur. Aynen.
Katledildi.
Angela'yı bile düşürmeye razıyım bu arada var ya.
2'de 2.
Franco çok güzel çekti. Ellerine sağlık.
Kanımız akabilir ancak ruhlarımız asla teslim
Toplan.
Bir lorda sağlam bir lord alalım.
olmaz.
Şey, ardından bakarız ne yapacağımıza.
Düşman lordu katledildi. Arkadaşın katledildi. Arkadaşın katledildi. Seri katil. Düşman 2'de 2 at. 2'de 2.
Bir bakalım. Ben seni öldüreceğim. Ben seni öldüreceğim çocuk. Çıkar bir kafanı da seni keseyim hadi. Gel buraya.
Bir düşmanı katlettin.
<laughs> Tipe bak, kafayı yersin. Aa, ölmeyeyim ölmeyeyim. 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 <laughs> Çıldırırsın arkadaş ya. Oğlum Lord'u buraya nasıl sokmayı başardın? Neyse dur. Heh, iyi güzel kestik de en azından. Ne veriyor bana? Vahşi küsürü ver aynen. Vahşi küsürü ver bana. Ben de burada base'imi atayım. Oğlum o ne öyle ya? Adamların içine giriyor. Kule altı şak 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 şak. Ölmek mi? Ne ölmesi kardeşim ya? İçim bile geçmedi. <laughs> Aşırı iyiyim.
Desteğe ne gerek var? Ormanlar ve dağlar olduğu sürece.
İtemler de değişti malum, alt itemler işte. Vahşi zırhının olsun. Başka diğer hangisiydi? Lanetli miğferin olsun. Şimdi tuhaf oldu. Ses geliyor. Dikkat. Tamamdır.
İşte vahşi gütürüm bitse var ya kimse önümde duramaz.
Biz kabusumuz olacağız.
Takım arkadaşın katledildi. Durdurulamıyor.
Hocam bu niye gidiyor oto? Ya başlayacağım oto yeteneğine ya. Neyse dur. O canın çok güzel. Ben atlarım ki sana.
Kuleyi yıktın.
Neyse dur şimdi.
Geri çekil.
Çık oradan bak. İkisi kafamızı ultiler.
Toplan.
Çık oradan.
Bazı insanlar asla kaybedilemez.
Vallahi kafamızı ultiler o çocuk. Anam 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 benim koridor gidiyordur.
Üst kuleniz saldırı altında.
Koridora koş. Koş koridora kardeşim. Of ne diyorum be. İki büyük minyon. Bir şey değil mi? Ben item bitirdim bu arada galiba.
Üst kuleniz saldırı altında.
Bence bitti. Hadi be. Ne kadar kaldı ki? Bitiyormuş. Bitti mi zaten artık hiçbir şeyden korkmama gerek yok. Yok yavaşlatmadır. Yok saldırı bilmem neydir. Bana ne kardeşim ya?
Kuleniz saldırı altında.
Bultak lapu. Aynen kardeşim. Bir de oyun sonu hasarı görürsünüz. Kasmış olmama rağmen. Yok gerçi Clint bayağı vurmuştur ya. Bayağı bayağı vurmuştur. Ben düzenli olarak vuracağım. Bütün işte ikinci balta olsun, vahşi güzelinin pasifi olsun da aktif kalsın diye. Al şurayı. Arkadaşlar burayı çukalamış maalesef. Tamam.
Özgürlüğümüzü istiyorsan kanımızı alman gerek.
Düşman katledildi. 2'de 2.
Geber! Allah'ın cezası Cancela. Hülülülülülü! Öldüm bu arada. <laughs> Herkes Gökkıran çıkıyor. Vallahi bıktım hocam ya.
Bir kule yıktı.
Adam Gökkıran çıkıyor beni kesiyor. O Gökkıran çıkıyor beni kesiyor. Hay Gökkıran'ınıza şimdi ya. Adama bak. Angela kar sopası çıkmış. Ben bu adama ne diyeyim şimdi? Clint vuruyor Allah'tan da. Clint kardeş alırsın ya. Senin skill'lerin manyak gibi dönmesi lazım. Yok gerçi belki biraz fazla kasmamış. Ah, bu it yanlış. İtemler yanlış. Yani bir tek 7 denizlik bak. Doğru itemleri söylüyorum. 1, 2, 3. Geç Midas da güçlü değil mi? 4. Savunma kapısı niye yapıyorsun şimdi mesela? Kim sana savunma vuracak ki? X'ya mı? X'ya manyak herif. Sat onu koy fırtına şuraya.
Seri katil.
X'ye bak akıllı oynuyor. X'ye kendini göstermiyor. Düşmeyi göze almıyor bak. İtme de güzel kardeşim. İtme de canım kardeşim. Ama başlayacağım ya.
Harika oyun. Toplan. Düşman katledildi.
Benlik bir problem yok şu anda.
Kuleniz saldırı altında.
Yani zaten doldururum her türlü.
Kuleniz takımın bir kule yıktı.
Birini çeksem var ya çok makbule geçer Franco'cum. Ya şimdi girerim de heh, şükür. Dedim ki adamı tutsam, stun atsam halleder misiniz? Bizimkiler zaten hallettiler sağ olsun. İyi oynadık. Güzel oynadık. Lapu Lapu dediğim gibi artık geçmiş olsun kardeşlerim. Savaşçı metası resmen başlamıştır. Suikastçı metası bayağı bir hakimliğini sürdürdü ama savaşçı metası hey Johnny diye giriş yaptı. Bak dediğim gibi bak. Tek itemle %30 vuruyorum kardeşim. Neden? Kaplumbağa neden? Çünkü savaşçı metasındayız. <laughs> Meta tam bana göre. Ya ağır tank oynayan mesela suikastçı metası da tam bana göreydi gerçi. Ama şöyle mesela ben bir kere sattım iş bitiyor. Bunda sattım iş bitmiyor. Hala fırsatlarım var sonuçta. Hani ağır tanksın böyle tamam. Bir de geliş yenilenme etkileri de %60'a düştü. Lapu içeride dans ediyordu arkadaş. Bir de tek saldırı bile %30. Mükemmelim ya. Benden gülüm kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. <laughs> Allah'a emanet olun. <laughs> Allah'a emanet olun.